Vereceğim. Vereceğim. Bu son lokma senin, emin olabilirsin. Al hadi. Aferin. Sabrın sonu selamet, gördün mü?
Bunu paylaşmak istedim. Metro durağının bir uzantısı nehrin altından geçiyor. Böyle bir alt geçit vermişler. Ee, bilgisayar oyunu gibi gerçekten. Ve böyle epey bir mesafe yürüyorsunuz metro durağına gitmek için. Evet, mahalle arasına böyle bir asansör koymuşlar. Şu yanda da merdiven var. Dedi ki acaba metro mu falan. Meğersem hani Tabanvay Marmara'ymış. Bir nehrin içine tüp koymuşlar. Oradan yürüyerek nehrin karşısına geçtik. Evet. Ee, beefli başka neyli vardı? Curry donut.
Sadece körili var.
Yok, e, beef curry donut. Curry olmaması daha hoşuma giderdi ama o beefliyi merak ettim.
Okey. Crispy croissant istemem.
Evet, bir Fransız pastanesine geldik. Nara Station içinde. Koştur koştur geldik ama burada bir mola vereceğiz bakalım. Çok lezzetli görünüyorlar gerçekten. İnanılmaz güzeller. Nara Station içinde kahvaltı gibi bir şey olacak bizim için. Şuradan ödüyoruz. Size bunun dışarısında gösterelim.
Süreç başladı.
Evet, göster bir önünü arkasını. Cheese bun'ı yiyeceğiz bu Fransız pastanesinden aldıklarımızı.
Cheese bun diye bir şey de duymadım hiç daha önce Fransız pastanelerinde ama deneyeceğiz.
Ya bunlar işte her şeyi uyarlıyorlar Japonlar kendilerine göre. Ortaya da lezzetli şeyler çıkıyor. Bu da onlardan birisi.
Hı hı. Evet, çok güzel.
Güzel değil mi?
Ortasında erimiş peynir var.
Ya Japonların boşu yok ya.
Böyle çok güzel, beğendim.
Geldik bakalım, gidiyoruz.
Evet. Her yerim kruvasan oldu da.
Nara Geyik Parkı'ndayız. Şimdi şemsiye almak zorunda kaldık bakalım. Çünkü çok yağmur yağıyor. İnşallah kesilir. Yağmura yakalanan turistlerin şemsiye sırası. Hepsi buraya sığındılar, şemsiye arıyorlar. Çünkü parkta gezinmenin başka türlü mümkün olmadığı çok belli yani. Bak, koçum orada sırada ya, aslanım benim. Bizim için çözecek bu işleri. Olayları hallediyor bizim için. Kralım benim.
Şuradan karşıya geçelim mi?
Hazırım.
Cannot escape. I'm here till it breaks. Oh, how my heart aches. You keep throwing me out, I keep holding you in.
Bu Nara Park'a yağmurdan kaçmadan gelmenin bir yolu yoktu. Çünkü üç gün boyunca deliksiz, aralıksız yağmur gösteriyor. Biz de şemsiye kaptık bir yerden. Sonra bu güzellikleri göstermeye geldik. Bir dolu Bambi var burada. Bebiş, birazdan sana mama alıp geleceğiz. Bekle. Bunlar bir çeşit haraç kesiyorlar burada. Madem diyor geliyorsun, beni seveceksin. Bunun bir diyeti var kardeşim diyor.
Gel bakayım. Gel. Gel kızım. Gel kızım. Ay annem al hadi. İstemedin mi? Aferin.
Yedi mi?
Evet.
Vay benim canım.
Bak küçük e, lokmalar yapıyorum onun için. Bütün vermiyorum ki beni takip etsin diye.
Bir tane daha geldi ablası arkada.
Aa, kimmiş o ya? Şunu yere atalım. Kuş yer.
Bir minnoş daha var.
Okey.
iki yüz yene şu yemden aldık. Güzel kokuyor. Bizim bile tadasımız geldi. Merak etti insan. Ediyor insan. iki yüz yene satılıyor bunlar. Şu krakerler.
Ver diyor bak, ver diyor. Al bakalım.
Evet, istekliler. Gayretli ve isteklisiniz.
Bu, hayır, bu hepsini istiyor.
Kovalıyor Senemi. <laughs> Senemi kovalıyor.
Uhu.
Bana vurmaz inşallah.
Ben.
Israrcı. Tuttuğunu koparan cinsten.
Hayır dedim.
Tosacak. Bir tane uzat.
Verdim ona iki tane.
<laughs> Ne oldu, hayvan seviyordun?
Bir protection oldu bu. İyi oldu.
Korkuyorlar şemsiyeden. Ee, bir de onların hizasına indiğinizde tabii ki daha rahat yaklaşabiliyorlar. Bir şey isteyeceklerse daha rahat isteyebiliyorlar. Teşekkür et Senem sen de onlara.
Arigatou gozaimasu. Bölerek veriyorum. Bir de bütün versem ne olacak acaba? Dokunabilir miyim?
Sevebilirsin onları. Bu kafa sallama hareketi istediklerini gösteriyor. Yani herkese yapıyorlar, oradan anlıyoruz. Burada yavruların çoğunlukla olduğu bir yer var.
Hiç istifini bozma reis. Ben eğilirim senin için. Hmm, sağ ol be. Sağ ol be.
Madem diyor gelecek bir şeyler, hadi diyor alayım.
Pırt diye aldı hemen.
İstiyor. Senem abla ver diyor.
Devam etmez. A bakalım tatlı çocuk. Evet, e, şu an ambulanslar geçmeye başladı. E, çünkü bir tane geyik saldırısı olmuş parkta.
<laughs>
E, bir geyik bir tane kadının üstünü paramparça etmiş böyle kraker davasına. O yüzden çok temkinli olma.
Kraker.
<laughs>
Kraker davası.
Kraker bak.
Al, al sana kraker davası.
Kraker bokuna. E, ya ben seni adam sandım be. Adam sandım. Üstümü kraker yaptın. Bekle.
Göstereyim. Daha çok kraker vermemiz için ısırıyorlar.
Ağzından.
Böyle küçük kıtlamalar. Ee, ağzında da kraker parçaları kaldığı için montu kraker oldu Senem'in. Şimdi temizlik zamanı. Güzelce yemeğini yedi. Sıkıntısı yok. Hadi hoşça kal. Buraya doyulmaz gerçekten.
Yani böyle bir yol bulma şekli yok. Ee, şey, teyze yolunu inanılmaz buluyor.
Teyze burada ne yapıyor dedin?
Burada. iki yüzden koymuş tek satıcı da bu tekel burada.
Şurada bir geyikle birlikte çalışıyorlar ama diyor ki abi diyor bu diyor mama işi bizde diyor. Bu diyor besleme olayı bizde diyor. Kim gelirse diyor bizden almak zorunda. Başka başka kimseye diyor, başka geyiğe burada satış yaptırmayız diyor.
<laughs> Bu da buradan rahatsız ediyor.
Şurada yine yol üstünde haraç kesen bir eşkıya.
Evet, e, kadın tekel ama haklı olarak tekel. Bir sürü koruyucusu var. Yani sıkıyorsa burada bir şey de.
Aynen.
Başka bir yerde satmaya çalış. Direkt geyiklerin üstüne salıyor insanı.
Aynen bak. Hemen bir olaya müdahale etti. Hemen bir olaya müdahale etti buradaki gardiyan. Koruyucu meleği ablanın.
Ee, dünyanın en küçük mafyası bu abla. Minyatür mafya, minyatür yem, yem mafyası. Küçük ama kudretli.
Şu an çok tehlikeli sularda yüzüyorum.
Nedir?
Ee, yemi elimde tutuyorum. Elinde tutulunca zaten bunlar geçerken böyle sürekli kokluyorlar yukarı kafalarını kaldırıp. Yani bayağı tehlike sever bir yanımı burada ortaya çıkarmış oldum. Biraz yükselteceğim, şöyle gideceğim kafamın üstünde ki saldırıya uğramayalım. Yoksa ambulans gelir.
<laughs> Nara şehrinin merkez istasyonuna zaten küçük bir istasyon ama yani bizlere göre büyük. Ee, Kyoto'dan da Osaka'dan da gelebiliyorsunuz. Hangi şehirden gelecekseniz e, orada yazıyor. E, bütün metro istasyonlarının girişlerinde, tabelalarda Nara diye. Nara'ya geldikten sonra da üzerinde geyik logolu otobüsler var. Info ofisleri var, ticket ofisleri. Oradan bilet alabilirsiniz. Ve kişi başı beş yüz yene e, buradaki bütün temple'lar dahil, işte burada dünyanın en eski ahşap yapısı olan bir temple var, tapınak var. E, bunların hepsi dahil, hepsine gezebiliyorsunuz. Bileti göstermeniz yeterli. E, burası da yine başkentlik yapmış bir şehir. Aynı zamanda Budizm de buraya ilk defa bu şehre geliyor. Fakat halk da o zaman karşılık bulmuyor çünkü e, Budizm işte kendi içinde felsefesi olduğu için düşünme, e, felsefe yapma gibi. Halk diyor ki kardeşim bizim çiftliğimiz var, hayvanımız var, bunlarla ilgilenmemiz lazım. Böyle şeylere vaktimiz yok bizim diyorlar. E, zaman alıyor yani halkta karşılık bulması. Ama tapınaklar yapılıyor vesaire. Sonrasında kültür yayılıyor. Bu zamanda da işte turistler geliyor. E, Japon Turizm Bakanlığı da buradan nasibini alıyor. Biraz yaklaşman lazım.
Tata. Evet. Bu küçük bebek çok tatlı biri. Çok tatlı biri. Çok tatlı biri. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Al canım. Al bakalım. Birisin sen. Oy çok tatlı birisin sen. Çup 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 çup.
Japonların insanı manyak eden detayları, volüm bilmem kaç. Burada kapalı mekanlara girerken şemsiyeni kilitliyorsun abi. Karışmasın, başkası almasın vesaire diye.
Abla açtı, kilidi aldı, şemsiyeyi gidiyor şimdi. Evet, aralıksız iki saat şemsiyeyi tuttuktan sonra Senem bir kahve al da şu araya sıkıştır be.
Bir dakika canım. Sıkıştıracağım. Ay.
Elim böyle kaldı abi, böyle bir şey olamaz. Nara'yı ziyaret edeceğimiz gün için epey bir kararsızlık yaşadık. Çünkü son günlerimiz aralıksız yağışlı gözüküyordu. Sonunda kaçış olmadığını anladık ve geziyi tamamladık. Ancak şemsiyeyle gezmemize rağmen bayağı bir ıslandık. Neyse ki park içerisindeki müzeyi gezerken biraz kurulanma imkanımız oldu. Budaların meditasyon sırasında yaptıkları hareketleri gösteren bir Buda bronz müzesi var. Aynı zamanda heykelleri var. Girişi yedi yüz yen. Ne anlatıyor?
Yani çokça bir anlamı yok bunun.
Biraz önceki şeydi, ibadet esnasında
Evet, e, şuradaki dokunma olan,
yere doğru, evet.
evet, meditasyon esnasında e, bir takım şeytanlarla eğer şey yaparsa, e, karşılaşırsa, e, özellikle iki parmağını yere doğru uzatıyormuş ki işte şöyle dünyaya dokunup e, onların üstesinden gelmeye çalışıyormuş gibi anladım.
Bu şey gibi. Namaz kılan anneannenin el işaretiyle çay koydunuz mu, çayı koyun demesi gibi ha?
Çay.
<laughs>
Şuraya gidelim, şurası böyle yer. Kimse yok burada.
Senem'in vereceği son krakeri yutacak şanslı geyiş kim?
Şanslı kişi kim?
Geyiş.
Erkeklere vermeyeceğim, kadınlara vereceğim.
Pozitif ayrımcılık yaşasın diyorsun. Devam edelim. Nerede bak?
Belki de hamiş bayanlar vardır, onlara vereceğim. Gel şuraya.
Küçük Bambiler doğuracak diyorsun.
Gelmeyeceksin mi? Gelme, tamam ben geleyim. O kadar da biraz da sen, biraz da ben. Biraz sen, biraz ben. Bir adım sen geleceksin, bir adım ben.
Aa, vurdu ona.
Aa! Aa! Al bakalım. Aşkım benim. Tamam, bitti. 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 Bitti.
Metroların zenginliğinden ve trenlerin çeşitliliğinden diğer videolarda bahsetmiştim. Dönüş yolunda da ultra lüks hızlı trenlere rastladık. Bunların bazıları gerçekten şaşırtıcı derecede güzeldi. Dönüşte çarşıda vintage bir koleksiyon mağazası keşfettik. Japonya koleksiyonerler için de bir cennet. Ama bence bütçe planlaması açısından oldukça tehlikeli bir mağazaydı. O yüzden çok uzatmadık.
どっかの将軍さんですか？
何が？
助が。
全然ちゃう。
どこでした？
え、江戸の、あの、なんでもない、ただの、あの、フグ、フグ者。
え、あの、将軍さんのとこに行ったんでしたっけ？
こんにちは。
İnanılmaz güzel.
On the wall while I am by the telephone, expecting everything to fall, and that I will end up alone. The book of Daniel all over again. This has a way of hurting me. The spell on me seems to linger in ways I cannot really see. You got me wrapped around your finger. The book of Daniel all over again.